Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Fanny'nin karşısına Ling aldım. Şöyle kulaklığı takayım bir saniye. Daha rahat gelsin ses. Evet, gördüğünüz gibi Ling neydi lan bu kostümün ismi? Ha, Kung Fu Panda kostümü. Lord Shen, evet. Lord Shen. Seviyorum bu kostümü ya. Bence Ling'in en güzel kostümü olabilir bu. Bu arada beş C T Ling ya. Karşıya bak. Gusion, Lesley, Tigreal. Lesley'e de gelen son güncellemeyle beraber çok güçlü oldu biliyorsunuz. Biraz sıkıntı çıkaracaktır. <coughs> Hiç oraya bile uğramayacağım. Direkt karşı red'e gideceğim. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, Fanny'e karşı böyle bir ters rotasyon atmanız gerekiyor. Ama Selena'nız bu kadar iyi oynamıyorsa tabii ki de. Şimdi o base atacak, buraya gelecek direkt. Bence hala alabiliriz. Güzel, aldık. Kötü bir çarp attık, evet biliyorum, fakat hani aldık mı aldık. Hatice'ye değil neticeye bakın. Ve Tigreal'la kesti bizim takım. Helal takım, çok iyisin. Bu nereye gidiyor lan? Şunu da alsak çok iyi olur gibime geliyor. Çarp atacak aynen. Ben kendi redimi çok rahat bir şekilde alacağım. Güzel. İşte Fanny'e karşı böyle bir rotasyon atmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamamen ezber gördüğünüz gibi. İyi çarp atmanıza bile gerek yok. Yok, rahat bir şekilde aldım yani buff'ı. Karşı red'e. O kadar kötü çarp atıp. Ne lan bunun nick'i? Battusay. Hey kardeşim benim be. Bu arada kaç olmam lazım? T R kaçtım lan? Bu arada bunun flash'ı yok galiba. Güzel bıçaklar. T R beş falan olmam lazım ya Ling'de. beş miydi? altı mıydı? Neydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Oraya Ghost'un gelecek, onu kesecek. Bakın aynen. Ben de Turtle'a yavaştan girişimi yapıyorum. Bu arada Ghost'un sesi çok güzeldi. Fıçık diye böyle bir ses çıktı. İlk tam fırtına öneriyorum. Botu bitirmeden fırtınayı almanızı öneririm. Çünkü botun da işini görüyor. Hızınızı da yeteri kadar veriyor yani. Bizim Atlas dört oldu. Fakat oraya çok bir şey yapamayız. Smite'ımı attım. Ultim de yok. Bu arada top'ta bir solo kill geldi. Lesley. Bruno'ya solo kill attı. Okeydir hocam. Ama buraya gelmesin Fanny. Yetişir mi ki? Bence yetişemez. Aynen yetişemedi. Buraya uçacak mıdır? Cık, uçmadı. Güzel, zeki oyuncu. Aa! Maşallah dediğimiz üç saniye yaşamıyor. Şuna bak.
Bir de şu an hiçbir şey yapamam. Sadece farm alabiliyorsam farmı alacağım. Alabiliyorum. Kaja flash ulti ile girebilir. Şuralarda bir yerlerde olabilir. Biraz dikkatli oynayacağım. Şuraya bakayım, aynen bottaymış Kaja. Sıkıntı yok o zaman. Açılabilirim diyecektim. Ghost'un tapta Bruno'yu düşürdü. Bu biraz kötü oldu. Şuna çarp attım direkt. Bot iki. Yengeç varsa eğer bot lane'i pushlarım. Top lane'i rotasyonumu atarım. İlk bot lane'i pushla. Kimse yokken şu gold plattan da gold alırım bir tık. Fanny'nin buralarda olduğunu düşünmüyorum fakat uçup gelebilir. Aynen değil. Mid'de. Mid civarlarında. Kaja korka korka gelecektir ve W'sunu attı buraya gelirken. Bu arada ultisini dodge'ladım ha. Ghost'unu görmesem oynayacaktım Kaja'nın üstüne. Çünkü ultisini dodge'lamıştım. Aa, ultisini dodge'lamamışım. Ultisini Yu Zhong almış. Fanny'yi kesti de bizim takım arkadaşlar. Çok iyisiniz arkadaşlar. Ben de mid'i pushluyorum. Tamamen <laughs> ot attı. Tamamen gördüğünüz gibi Fanny'ye karşı ters rotasyon atıyorum. Yani çok zor bir şey değil. Ve gold'uma bakın. Karşı A D C'nin gold'uyla neredeyse aynı. Neredeyse aynı değil. Hatta fazla. Bizim A D C ile de aynı. Bunun sebebi de işte çok rahat bir şekilde farm atabilmem. Bu ezber rotasyonu anlarsanız, yapabilirseniz çok gank atmanıza falan da gerek yok. Rahat rahat kasılabilirsiniz Ling'le. Bu arada keşke şöyle Ghost'una da oynuyorum üstüne doğru.
Придет ко мне в цепях.
Smite atmam yanlıştı. Bence çok gereksizdi burada smite atmam. Siz atmayın bence. <laughs> Böyle pozisyonlarda. Öldüm galiba. Ama A P defans botu aldım. Aynen. A P defans botu aldığım için yaşadım orada. Bir de orada küçük ormanı kestim, can yeniledim Blue'nun pasifiyle. Fanny yok aslında. Şöyle bir hasar. Sana da bir hasar. Sana bir tane daha hasar. Hayır. Ghost'unu gördüm de. W'sunun olduğunu düşündüm. Belki oradan bir kill kalır. Bizim mod kötü girdi. <laughs> Nereye fırlattı Leslie onu? Bakın gold olarak bin iki yüz gold Fanny'ye diff atmışız. Bence gayet iyi bir gold farkı bu arada. Hani küçümsenmeyecek bir gold farkı. Ghost'un tabii ki de güçlü bir char olduğu için rahat rahat killleri alıyordur da birazdan yaşamayacak bile. Niye diye soracak olursanız <laughs> bu char Ghost'un ölüsünü bile, neyse. İşte biz, biz nezih bir kanalız hocam.
dört nokta birim. Oyundaki en fazla kasan ismim. Ah, yemezler kanka. Ama güzel denedin. Güzel denedi gerçekten. Güzel denedi de elim ultideydi. Top lane'de şöyle pushlayalım.
Сегодня мы отплываем к нашей победе!
Gördüğünüz gibi en bana yakın karşı taraftan bir K gold diff'im var. Bu da yavaş yavaş açılacak. Şimdi iki K olacak, üç K olacak. Sebebi ise kartopu etkisine bağlayacak olmam. Karşı ormana giriyorum öne geçince.
Все должно быть так, как я себе представлял.
Oraya gitmeyeceğim. Orası biraz riskli olur. Gördüğünüz gibi Fanny de zaten tek alat ultiymiş. Flash atar mı ki bu? Flash'ı yok galiba. Olsa atardı çünkü. Çok güzel topladı bizim Atlas. Fakat oraya gelemem. Bot lane'i pushlayacağım. Bir can kaçan olursa kaçabilir miyim ki arkadan? Güzel. Yani Leslie'yi de ben kestim orada. Yani kenardan böyle. Yani böyle şey ikili. Hadi bu da sana kili. Turtle var fakat Turtle'a girmeyeceğim şu an. Bot lane'i pushlayacağım. Bir tur daha pushlayacağım bot lane'i ki açılsın. Ondan sonra Turtle'a rahat bir şekilde girebilirim zaten. Seviye üstünlüğüm çok fazla. Ghost'un orada bizim Bruno'yu kesmiş. Ben de Ghost'unu keseceğim. Çok güzel ulti attım bu arada. Biliyordum Kaja'nın ulti atacağını. Güzel. Bak bunu da biliyordum. Tig'i yemledim. Baktım ulti attı. Ultisini atmamış fight boyu.
Я всех поставлю на колени.
iki dodge, bir fight. Evet, gördüğünüz gibi üç K'ya kadar çıktı Fanny ile aramdaki gold farkı. Bana en yakın rakibimle aramdaki gold farkı da iki K. Buradan gitmesini söyleyeceğim. Çünkü lane'i ben pushlayabilirim. Senin gelmen bir tık sıkıntı olacak çünkü Bruno'sun. Ama gelip yengeci <laughs> çalıp gitti. Bir tane korkunç silah alacağız. Aslında umutsuzlukla alabilirsiniz bu pozisyonda. Ama ben Fanny için, Fanny antik zırh aldığı için zırh delme alıyorum. Hadi bakalım. Lesley nerede? Ghost'un nerede? Bir tık sıkıntı olacak bu aşamadan sonra. Çünkü görüşüm olmadığı zaman ne kadar önde olursam olayım. Kaja, Fanny, Ghost'un, Tigreal, Lesley. Ling'in counter şampiyonları abi. Çok rahat bir şekilde düşürebiliyorlar Ling'i. Birebir fightlarda özellikle. Bir kere daha dodge'ladım ultisini.
Показуха.
Mantıklı oynarsanız bence Ling gayet çok güçlü bir şampiyon hatta. Gayet değil, çok güçlü bir şampiyon.
Давай заканчивать.
Hasara bak abi. Ya bu saatten sonra Ling oynamak da gayet kolay. Buraya kadar rotasyonla getiriyorsunuz. Bu saatten sonra da Ling becerinizle getiriyorsunuz ki buradan sonra da çok fazla bir beceri önemsenmiyor şahsen. Verin buraya kardeşim bile oynar yani. Sadece bir kere öldüm ki bu da yani çok böyle aham şaham bir ölüm değildi bence. Yok sayılabilecek bir ölümdü. Gördüğünüz gibi gold farkı üç K'ya çıktı arkadaşlar. Rotasyon bu kadar fark ediyor maalesef ki. Bot lane'i pushlaması lazım. Şu an oraya gelemiyorum. Bruno top lane'i pushluyor. Bizim tankla Selena ikili orada. Aslında oradan çıkmaları gerekiyor. Güzel. Çıktılar. Kaja mid'de. Bunu alsam çok güzel olur. Ama niye?
Прекрасно. Мимо!
Korktum. Neyse, Kaja'dan orada bir asist aldık. Güzel Leslie'yi de düşürttürdük. Bir an Kaja'nın ultisini mi dodge'lasam? Yandan Ghost'un geldi. Arkadan Tigreal <laughs> geliyor. Bir cümbürtü koptu orada. Dedim kesin öldüm ama gene bir can kaçmayı başardık.
Ваша команда уничтожила башню.
Ben buradan çıkarım abi. Hemen ölümsüzlüğümüzü de alıyoruz arkadaşlar.
Меня ничто не остановит.
Niye diye soracak olursanız ölümsüzlük en kesin item'dır. En kesin item değil de ne oldu öyle? Evet. Yanlış attı taşını. Çok güzel bıçaklar. Atlas'la güzel oynadık bu arada. Kuleye hafif vurdum. Çıktım. Bot lane'e doğru dönsem aslında dönebilirim, evet. Leslie'nin ultisi var mı diye baktım da.
Целься!
Bot lane'i açtım. Mükemmel. altı K gold farkı arkadaşlar. Yok sayılmayacak bir gold fark. Şimdi şuradan da Zoni'yi önerelim. Leslie artık üstüne cümbür
Даже не думай об этом. Он придет ко мне в цепях.
yarı can yedi direkt gördüğünüz gibi Fanny. Öyle de benim korktuğum Fanny şu an benden korkuyor.
Çok güzel. Maçı bitirin arkadaşlar. Ölümsüzlüğümle kuleyi takladım. Evet, böylelikle de maç bitti arkadaşlar. Bence gayet güzel bir maçtı. Elimden geldiğince rotasyonu anlatmaya çalıştım size. Bakalım kaç puan? beş puan. Güzel sıradan. Sıralamayı falan da göster. Aa, sıfır bir ile gitti, tank M V P oldu ya. Şaka gibi. Haha, sıfır nokta sıfır bir. Okey. Şu sıralamalardan bakalım kaçıncıyız. Güzel. dört bin iki yüz bir olmuş sokak puanı. M R kaç olmuş? Lütfen bir dakika bekle. Suikastçı Ling üç bin beş yüz beşte M R kasmışız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.